Hoşçakalın. Ben Yusuf arkadaşlar. Bir projemiz, projem vardı bildiğiniz gibi. E, projem ne projesi yapalım? Dostlar böyle mega kutu falan böyle bir projem var. Umarım onu yapabilirim. Yani yüzde yüz gelecek demiyorum ama öyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Gerçek hayatta mega kutu açılımı falan. El yapımı Surge almayı istiyorum. Oyuna şu anda hiçbir zerre alakam yok ama güzel bir kostüm. Ben se güzel, hoş alacağım. Ama önce şu gümüş mermi alayım diyecektim. Gümüş mermi alacağım çünkü aksesuarları sıfıra indirmem lazım. Ne kadar çok aksesuar gelirse o kadar karaktere yaklaşmış oluyoruz. Hadi alalım. Ve bastım. El yapımı Surge hayırlı olsun. Kostümümüzü deneyebiliriz. Gel bakalım. Çok güzel. Gerçekten. elli taş, otuz taş, elli taş, seksen taş, yüz elli taş, üç yüz taş olarak sıralamamız artık. elli taşlar da eklendi kostümler olarak. altı taşımız kaldı. Mega kutu açmıştım ben, bir şey çıkmadı. Gadget çıktı. Hmm. Hadi bir tek hesaplaşma girelim. Dostlar siz de aşağıda kanalımızı desteklemek için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Açarsanız bu tür videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Şu anlık üstten hoş gözüktüğünü söyleyebilirim. Atışı da farklı. Aha tek atacağız ya. Gel bakayım sen. Ya da neyse boş veriyorum onu. Bir, bizim bir hızımızı yükseltmemiz lazım. Yani böyle olmaz yani hocam. Yani biz böyle hiçbir şey yapamayız. Bizim bir kendimizi yükseltmemiz lazım. Gel bakayım. Gel. Kolsuzluğum tuttu orada. Aha aha. Lütfen bunu ölmeyeyim. Oh. Of çok güzel gidiyor ya. Anam. Yükü aldım. Şurada pusuda bekliyor herhalde.
Güzel güzel seviyede yükseltelim. Çok güzel ya. Güzel yapılmış. Hop, tek atıyoruz artık kutulara. Tam tek değil ama. Gel bakayım. Artık iki atışta alıyoruz herkese. Şuraya da bastık mı artık son leveldeyiz. Bakın e, level, bildiğiniz gibi Surge level atlayan bir karakter yani oyunda. Ve cidden bakın böyle kılıcına bir şeyler eklemişler. Kanat falan, yani güzel bir kostüm, almanızı tercih ederim. Dostum. Şey mi dostum, yine yangınlar yine ben oldu sanırım. Al bakalım. Gerçekten güzel yapılmış.
Surge Protector!
Hocam Protector'sün ama.
Q C.
Ben ben şahsen gerçekten sevdim yani.
That's so awesome!
Yani bakın böyle çok tatlı bir kostüm olmuş. Hadi bir daha deneyelim. Bu sefer Surge çok güzel bir karakter. Yani seviye atlaması falan tam hesaplaşma karakteri yani. Bir maçta atmak istiyorum.
Go, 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 go!
Amber sesi duydum. Kostümü alabilirsiniz dostlar. Gerçekten güzel. Ben şahsen sevdim. Kostüm de sanki üç yüz taşlık kostüm. Abartıyorum. Bu kadar abartırsam Yusufçuk seni gebertirler. Amber da oyunun en, en iyi karakterlerinden biri ya. Dostlar. Şu anlık bir kutu oranlarıma bakmak istiyorum. Çıkmayacağı belli ama bir bakalım. Yıldız gücü çıkma. Niyeyse hiç yıldız gücü ve yıldız gücü çıkma oranı ve gadget, yani gadget ve yıldız gücü çıkma oranı ikisi de aynı şey. Ne diyorum ben ya? Aksesuar ve yıldız gücü dostlar. Neyse oranlar aynı. Neyse. Dostlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizler için böyle bir video yapmak istedim. Kostüm denedik. Siz de alabilirsiniz isterseniz. Çok kötü değil. Muazzam değil. İyi. Güzel. Ben gerçekten sevdim. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.